Beyza'ya nikah kıymamanı anlayabilirim. Ama ayrıldığın kadının yüzüğünü takmak da ne demek oğlum?
Hançer'den vazgeçmedim ben.
Geçecek gün. Zor olacak. Ama hepsi geçecek. Abi kardeş bunu da atlatacağız biz seninle.
Tek suçlu Hançer değil. Sen de değilsin Cihan. Bu işte en büyük suç Beyza'nın.
Ah Hançer. Bu kadar acının içinde. Tek ilacım sendin. Ama sen de yoksun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.